Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Kadir Demiral'ın kanalını ele geçirdik.
Kadir Demiral'ın kanalını <laughs> ele geçirdik. Bugün onun hesabından savaş yapacağız. Gördüğünüz gibi Pem'i falan çıkardı işte. Pem'le kupasını <laughs> düşüreceğiz. Kışkırtma gibi bir şey olacak.
Ben de buradayım, Emir Demiral.
O zaman başlıyoruz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Geçelim.
Emir Brawl Stars Emir Demiral.
Bu arada Kadir Demiral'ın aboneliğini düşürelim düşürelim. Azaltın aboneliği. 130'a düşsün. Evet, başladık.
Çok azalttım kanka.
Bak mesela bir bizi alır, hemen B'ye saldırıyoruz. Gel bir al bizi.
Alamaz.
Ama bir sende bozukluk var yani. Ben sana şans veriyorum alman için. Sen almıyorsun. Tamam, neyse neyse. Göster. Bu arada sonda herhalde Brawl Stars silebiliriz. Sileceğim Brawl Stars, sileceğim. Bekle.
Benim telefonuma bir kışkırtma yapıyor böyle.
Ne yapıyorsun?
Abi videodayız şu an.
Hiçbir şey yapmıyoruz.
Video yapmıyorum.
Atacağız ama. Böyle anlaştı. Tamam, atmayız atmayız.
Ben gelirim.
Mesela yani atmayız. Atmayacağız.
Abi. Bir şey diyeceğim de.
Aa, 3 kupa düştü. Neyse. Evet arkadaşlar, Pem'le 3 kupa düşürmeyi <laughs> başardık. Şimdi Cin ile oynuyoruz. Gizemli. Bununla da bir 3 kupa düşürelim. Kanka 3 kupa düşürdüm.
Çak.
Evet, şimdi Cin ile bir 3 kupa düşürelim mi? Düşürelim. Cin 3 kupa düşürmeye geliyoruz. Cin. Cin, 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 Tara. Gel buraya manyak Tara, gel. Gel buraya, gel gel. Gel. Gel gel. Böyle alırız lan seni. Kime artistliğin lan adam? Gel bak, şurada Tara var herhalde.
Cumartesi, pazartesi olmaz ki böyle. Cumartesi.
Bak şurada da Tara varmış. Taran Derinko.
Cumartesi, pazartesi. Kanka. Abinin Frankie ile ölsene. Öyle bir gider ki.
Evet. Kaç kupa gitti?
Kanka onunla ölme. Bu.
0 kupa. Evet arkadaşlar.
Frank al.
Çıkış.
Büyük darbeyi yap. Frank al yap.
Büyük darbeyi yapıyoruz o zaman.
Frank al.
Evet. Kışkırtmanın en iyisi. Ve buraya geliyoruz. Gördüğünüz gibi Frank seç 21 rütbe 536 kupa ve 7 seviye. Abi bununla ya 8. ya da 9. ya da 10. olacağım.
Kadir abi delirecek. Kadir abinin şu an haberi yok. Bizim böyle işte oyunda kupa kasacağımızdan filan haberi var. Şimdi şunun özel güçleri filan bir bitirek bence. Öldür beni. Öldür beni.
Vurma vurma git.
Gel gel öldür gel. Öldürsene oğlum. Manyak. Manyak. Öldür. Öldür beni. Heh. Büyük darbeye vurduk. Ya 7. olduk. O zaman arkadaşlar bir daha tekrar oyna. Abi hemen. Arkadaşlar hemen 10 kupa kaybedip sizlerle birlikte olalım. Evet arkadaşlar. Şimdi büyük darbeyi vuruyoruz. Büyük darbe geliyor.
Abim geldi. Ah, abim geldi.
Büyük darbe.
Abim ağzına sıçacak.
<laughs> Büyük darbeye vurduk. Ve bu videonun da sonuna geldik. Hepinize bay bay arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.